Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Inter Milan'ın hangi takıma ait olduğunu bulacağız. Yani bildiğiniz üzere Inter Milan derbisi yapacağız. Oho. Güzel maç. İkinci ligi alaka ya. Inter, ben Inter'i bir tık daha seviyorum, o yüzden Inter aldım. Milan nerede? Milan baba. Milan baba. Napoli tabii. Abi logo sıkıntısından bıkmış bir insan. E-futboldaki tüm logolardan bıkmış. Inter ve Milan'ın düzgün. Ama diğerleri çöp. Hakan niye oynamıyor? Oha, bu nasıl 11 ya? Hakan rezerve koymuşlar. La 85 82 var burada ya. Kime bu kim? Henrique, Lucas Henrique. Bu orta saha çok kalabalık. O Akanji burada mı? Turan gider onunla durmam lazım. Bastoni. Of of, burada hiçbir şey oyuncu yok mu aga? Dumfries. Acerbi gelsin. Acerbi de hiç sevmiyorum. Abi şu Akanji takım mı geçiyor? Bana mı öyle geliyor? Yani yarım yıl içerisinde 3 takım geçti. İki maç City'de oynadı. Leipzig'e gitti. Şimdi de Inter'de hocam, ne oluyor yani? Abi Leipzig'ten şöyle bir şey olmuş olabilir. Transfer dönemi bitmemiş ama maçlar başlamış şu anki gibi. Oradan Manchester City'de ilk bir iki maç oynamış. Sonra Leipzig'e transfer olmuş. Devre arasında da Inter almış. Mkhitaryan. Di Marco şimdi. Federico Di Marco. Kafayı seven biri. Marcus Thuram. Thuram verdi. Lautaro Martinez. Abi topu aldılar zannettim ya. Vallahi topu aldılar zannettim. Lautaro Martinez gol. Daha dakika 4.
GBA kim be? Sommer seviniyor. Abi bir takımda iki tane İsviçreli oyuncu var ya. Bir 11'de yani. Bir de hiç orta saha ve forvet dahil değil. Abi Akanji ve Sommer ya. Takım arkadaşlarım. Abi <laughs> Maignan şurada Robertson'a benzeyen bir adam var. Rabiot, Modric. Aa, Lamine çok güçlüymüş. Shashari, Ricci, Javier, böyle Rafael Leao, Rafael Leao, Pulisic'e bir pas. En iyi Amerikalı futbolcu ama Amerika futbolda iyi değiliz diyor. Hakan. Şimdi Marcus Thuram, Ricci. Kötü gidiyor. Sanırım Mkhitaryan aldı. Mkhitaryan bıraktı Di Marco'ya. Di Marco. Di Marco. Bir kafa golü bekleriz be. Be Thuram. Oğlum nereye veriyorsun lan? Al Acerbi. Acerbi. Acerbi uzaktan denedi, korner. Korneri Inter kullanacak. Uf, Acerbi'nin şut neydi be aga. Orada savunma olmasa, kale olmasa 90'a girerdi. Tabi savunma ve kale olmayınca olmuyor. Yani şöyle bir şey yapalım. Çok kötü gitti. Hayır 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 hayır. Bir an. Acerbi koş. Acerbi uf ya. Acı veriyorsun biz. Acı. Rafael Leo bir hata başladı. Akanji de geçti Leo. Pulisic bomboş. Pulisic 1-1. 1-1 oldu. Pulisic attı. Christian Pulisic. Bir saniye ya. Milan gol atıyor. Bir saniye, bir şey yapacağım. Çok hızlıca. Uf. Yapamıyoruz ya. Harbiden yazmıyor. Neyse. Lautaro Martinez. Hakan Çalhanoğlu topa ilk dokunuşu. Harika bir pasla geldi. Di Marco. Asist yapsın be Hakan. Hatta gol atsın lan. Hakan Çalhanoğlu. Hakan vurdu, gol. Ben asist değil, golü severim diyor. 20 numara.
Abi yani Türklerin en iyi olduğu lig Serie A. Ha bir de Galatasaray'ın her yıl Serie A'yı bitirmesi yerine böyle La Liga gibi La Liga'dan bir oyuncu alması daha mantıklı olur bence ya. Abi her yıl Serie A'yı bitiriyor. Pulisic, Rabiot. Rabiot Sommer. Pulisic. Oha la. Harbiden oha. Oğlum ya. Rabiot Sommer Pulisic direkt. Boş. Lan bu manyak mı? La bu nasıl bir gol? Lan oğlum. Hayatımda ilk kez kendi kaleme pasla gol atıyor. Oğlum böyle bir özellik mi var lan? Kim attı lan onu? Hangi hayvan attı? Di Marco. Gel ya. Rafael Leao. Rafael Leao. Pulisic. Marco de. Saelemaekers. Ricci. Ricci. Ricci orada, Ricci kendisi denedi direkt. Bastoni mi yaptı? Kale vuruşu kazandırdı bize. Lan oğlum bak kendi kalene yine atma. Uf. Uf. Hakan. Abi tüm pasları isabetli be. Bu zor bir isabet ama olmadı zaten. Gerçekten de zormuş. Ama oldu diyesim vardı ya. Sanem Bergers. Pulisic Bastoni aldı. Ya Bastoni. Uhu, hata diyecektim. Çok güzel oynadı. Ama Maignan. Orada Lautaro Martinez'in alma şansı vardı. Saleme Karenas. Mkhitaryan aldı. Mkhitaryan. Mkhitaryan. Verdi Di Marco. Saelemaekers. Jashari. Pulisic. Ricci gidiyor. Ricci. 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 Rafael Leao Sommer. Yan Sommer, Yan Sommer, Yan. Belki oradan Dumfries ayak dışı vurup gol girecek. Nereden biliyorsun? Beğenmediklerimi çıkaracağım şimdi. Bastoni'yi alak. Yerine koy. De Vrij koyak. Sommer idare eder. Akanji tam hata yapmadan.
Tamam. Bir oyuncu çıkaracağım. O da Dumfries. Dumfries. Darmian oynar mı burada? Dumfries'a şans mı versek? Hadi lan, ben şans veriyorum. Yani internet çekeceğim önceki oynayışlarında hiç Dumfries ilk 11'e koymamıştım. O yüzden şans verdim. Ricci, Akanji, Marcus Thuram, Lautaro Martinez, Dumfries. Kanka asist yaparsan vallahi helal olsun be. Asist için teşekkürler geldi. Şaşari, Pulisic, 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 Pulisic. Harika sıyrıldı Acerbi. Acı veriyor size. Kaleciye pas vereceğim. Kaleciyi çıkartacağım lan. İlk kez yapıyorum. Kersiz gelmesin, gelmedi. Devray. Tekrar Yann Sommer. Şimdi Yann Sommer. Pulisic aldı topu, Devray. Yann Sommer. Tekrar Devray. Yann Sommer. Lan. Yann Sommer sen de nasıl? Rafa Leao. Yann Sommer çok önde durdu. Böyle kızardım ama yani kaleciyle çıkmak istedim oradan. O 5-4 bitecek. 5-4 alacağız biz. Dimarco niye alkışlıyorsun kanka? Gol mü attık biz? Allah Allah. Abi bu ne ya? Vallahi bu ne? Adam penaltı noktasından da ötesinde durmuş gördüğünüz gibi. Çok öte durmuş. Ya o açıyı izleseydik güzeldi. Şimdi şu Dumfries boş. Ona pas veremedim. Barella. Dumfries. Dumfries Lautaro Martinez'e harika bir pas. Asisti de vardı. Di Marco. Di Marco. Federico Di Marco. Topa ilk dokunuşunda asist yaptı adam. Topa dokunuyordu. Orada şey oldu. Maç ilk yarısı bitti. Rafa Leao. Pulisic. Pulisic. Sommer çıkma. Çık. Makalenden Pulisic. Direkt. Direkt. Sommer. Sommer. Bu nasıl bir pozisyon? Pulisic bu maç 3 direğe yakalandı. Direkt şey bitmiyor. Adam yazık be. Her şutların direkt be.
Uf. O nasıl gol? İki kişiye beşik attı Thuram. Ya Hakan'a hat-trick yaptırmak istiyordum ama yani <laughs> 6 gol atmamız lazım. 4-3 oldu. Marcus Thuram. Marcus. Atekama Richie Modric, yes. Pulisic, Pulisic. Gol. Christian Pulisic. Harika bir gol attı. O bir penaltı gibi olmuş. Kaleciyle baş başa penaltı noktasının cezasında. Dağlara taşlara dikiyor. Şöyle kaleciyle yeni çıkacağım. Yusuf Fofana girmiş. Galatasaray alacak. Sommer. Sommer Rafa Leao. Karşılaşması Rafa Leao. Sommer. Sommer. Son anda Yann Sommer. Akanji. Tekrar Yann Sommer. Sommer gidiyor. Sommer. Sommer. Sommer harika çıktı kalesinden. Biraz harika çıkmadı. Pulisic. Pulisic. Pulisic Hakan'a veriyor adam. İyi, iyi, iyi. Sommer Fofana aldı. Pulisic. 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 <laughs> Ne oluyor bu maçta? Pulisic'e ne oluyor ya? Aga ben kaleciyle gol atma şimdi seviyorum ya. Bir kere yapmıştım. İkinci de gelsin. Ama video çekerken yapmadım tabii ki. Yusuf Fofana, Christian Pulisic hiç sıkıntı yok. Aa, Christian Modric. Luka Modric 4-4 yaptı. Luka Modric. Aga şu pozisyonu kaçıramaz. Nasıl anlarım. Gencim ama ihtiyarım. Luka Modric tek başına kalmış aga. Yani bunu da kaçırırsa artık ismi Moka Modric olmaz. Uf, istediğim pası verdim be. Dumfries. Ben 5-4 olmasına size söz verdim. Ve maç 5-4 bitecek. Ve kazanacağız demiştim. 4-4 şu an. Ay, Mkhitaryan. Mkhitaryan. Thuram'a verdi. Thuram hat-trick. Thuram hat-trick. Thuram işte budur. İşte budur Thuram. Thuram son dakika.
Yedekten girmeyi bekleyen oyuncuları ağlatıyor Marcus Thuram. Thuram atıyor. Hat-trick'ini de yapıyor. Maçı kazanmayı da neredeyse garantiye alıyor. Marcus. Marcus. Vallahi seyirciler söylüyorlar. Uf, uf, aga çok güzel ya. Bir gol daha atayım mı? Abi insanlara göre zor geliyor bana. Ama robotlara göre fark atıyorum. Modric ne bekliyorsun lan? Gol mü bekliyor? Abi izin veriyorum, yine olmuyor. Yine olmuyor. Arkadaşlar video bitiyor. Hadi görüşürüz.